Ayarları böyle bir görüntü yönetmeni edasıyla değil de bir videographer ayar, ayarlarıyla tutuyorum.
Tabii. Tabii videograf. Yapıştır geç ya. <laughs> Videographer. <laughs>
<laughs>
Evet, Aksaray meydana geldik. Birazdan Aksaray meydanda.
Bak şeyi de yazıyı, yazıyı da çek bro.
Tabii tabii, güzel alttan alınır.
Aha, ezilmeyelim. Pardon dayı.
Aksaray meydandan birazdan bir şeyler çekeceğiz.
Bayağı iyiymiş bu arada, hoş duruyor.
Evet, çok güzel.
Beklentimin gayet üstünde. Şık. Elegant. Çünkü burası Aksaray. Açalım abi. Çat, çat ve çat. Sen niye düşüyorsun? Neyse bastım artık.
Yardım lazım mı?
Ha? Yok yok, hallediyoruz. E bayağı çirkin yani. Hayalimdeki gibi olmadı.
Kadrajı sokmaya mı çalışıyorsun?
Ha, kuleyi ama girmiyor. Onun ihtimali yok.
Büyük hareket yapsana şu binaya doğru. Şuradan yürüyelim ileriye.
Lan çekmiyorum sandım bir an.
Hükümet konağı, jandarma vesaire böyle çok eski tarihi yapılar var.
Buradan da bir.
Bu Ulu Cami değil değil mi ilerideki? Başka bir adı var.
Ulu Cami Erzurum'da kanka.
Yo, burada da, Sivas'ta da, burada da bir sürü Ulu Cami var.
Öyle mi? Hepsi mi olur?
İstanbul'da yaşıyor.
İstanbul'da. Tarihi yerleri çekiyorsunuz değil mi?
Tarihi yerleri çekiyoruz.
Vadiye falan gittiniz mi? Ihlara Vadisi falan o taraf.
Ihlara'ya bir şimdi Sivas'a geçeceğiz buradan.
Ha, Sivas.
Geçerken bir uğrayacağız.
Ha.
Bakalım kalabilir miyiz? Çok da zamanımız yok ama.
Evet, evet.
Cem kendine bir manken buldu.
Yalnız güzel görüntü oldu baya. Şahane.
<laughs>
Teşekkür ederiz.
YouTube'a koyulur.
İnsanlar ne kadar sosyal.
Evet ya, şey değil mi? Yani iyi yer. Çalışırken iyi çektim seni.
Valla.
Tamam, ben de GoPro ile alıyorum. Hadi gidelim.
Kanki dur şurada iki saniye boş. Ha.
Boş hali biraz.
Evet, çok güzel. On numara.
Şimdi Ihlara Vadisi'ne uğrayacağız.
Evet.
Aslında Sivas'a gidiyoruz ama Ihlara Vadisi'ni görmeden Aksaray'a gelmişken gidilmez. Bir Ihlara Vadisi'ni göreceğiz. Oradan Ürgüp Göreme'ye de bir nefes alacağız.
Selam çakarız.
Selam çakıp sonra Sivas'a devam edeceğiz.
Evet.
Şu an Aksaray sokaklarındayız ve arabaya atlayıp kaçış yolundayım.
Sevgili ve Evet, sevgililerimize güzel şaraplar götürürüz.
Evet.
Belki bir tane Necip Usta'ya götürürüz. Değil mi?
Tabii Necip Usta'ya da götürürüz bir tane. <laughs>
<laughs> Buradan Dan Agency'ye selamlar. Birbirimizi mi çekiyoruz yoksa?
Evet, Ihlara Vadisi'ne geldik ve Cem hazırlıklarını yapıyor.
Son hazırlıklar.
Çoğu fresk yontulmuş ama tepeler duruyor. Çok güzel. Buranın renk tonu çok iyi. Çok zamanımız yok. Ama aklımızda burada kalacak gibi. Çünkü çok fazla gördüğünüz gibi Karanlık Kale Kilisesi, Eğritaş Kilisesi, Ağaç Altı Kilisesi, Mescit, Türenli Seki Kilisesi, Kokar Kilisesi, Ihlara Kasabası ve restoran. Restoran da varmış. Onu da bunun altına koymaları manidar olmuş. Ama burası çok güzel. Evet, Cem Balaban'la yarım saat gelip takılırız diye geldik ama günü burada öldürme ihtimalimiz var. Nasıl olacak bilmiyorum.
Mekan güzel.
Yani Ihlara Vadisi aslında böyle hadi girip göreyim çıkayım diyebileceğiniz bir yer değil. Çok fazla görünecek yer var. Herhalde burayı bir beş altı saatte ancak gezersiniz yani. Biz şu an kimsenin gitmediği yukarı tarafa gidiyoruz. Kalabalık genelde aşağıya gidiyor. Öyle bir çılgınlık yaptık. Ben gidiyorum Cum- Cumali. Cem'i bıraktım. Biraz ilerliyorum. İnanılmaz yollar. Yüzüklerin Efendisi gibi. Yüzüklerin Kardeşliği'nin yürüdüğü, birazdan sağdan soldan Uruk-hailer çıkacak gibi bir durum var. Boromir'in öldürüldüğü o orman gibi burası sanki. Burası şimdiye kadar herhangi bir filmde neden değerlendirilmedi acaba?
Ya da kullanıldı da bilgimiz mi yok? Olabilir. Bazı filmlerin nerelerde çekildiğini bilmiyoruz ama bu vadide çekilmiş film hatırlamıyorum. Uygun bir senaryo olmayabilir tabi. İnsanın yazısı da geliyor. Zaten kırk beş saniye abi, çekip bitireyim. Kovalasana seni, çekeyim arkadan.
Boğulama. Oha, bu yol böyle gidiyor mu bayağı? Alakasız şeylerini ekliyor ama yine de güzel duruyor.
Kart bitti abi. GoPro'nun pili de bitiyor. GoPro öldü.
Bakara makara.
Kartı çıkarayım da.
Ama bunda ne kadar çekersin kolun kırılır ya.
Kolum kırılır. Setup çok ağır. Kanka şurada.
Mardatone. Evet, Ihlara Vadisi'ndeyiz. Kaldıralım kafayı. Neti falan da acayip atıyor ya. Hop. Fotoğraf olayını yapamayanlar da bugün.